Вибачте, uh, do you have mosaic cake? Mosaic cake. Ти знаєш по-англійськи? Чуть-чуть трошки, добре, добре. Я знаю по-українськи трошки.
Şakir'e çay yok.
Normalde ben böyle yabancı ülkeye gittiğimde Türk lezzetlerinden olabildiğince uzak durmaya çalışırım. Ama şu an boğazımız ağrıyor. Evimizde gibi evimizde gibi çay içebileceğimiz bir yer olduğu için burada çay içmek istedim. Size de göstermek istedim. Restorantın hem restoran hem kafe hem bar diyebiliriz buraya. Konumunu, yerini, menüsünü görmek istiyorsanız açıklama kısmından görebilirsiniz. Ama menü almadım ben. Menü alacağım. Abi. Okey. Au, şeyi dökecektim. Abi tamam. Menüyü aldık abi. Menüyü aldım. Bakacağım menüde ne var ne yok bakacağım. Hello everyone. Now I take the menu and I will see what is in the menu and what is not. Yani breakfast'lar var abi. Türk kahvaltısı falan var. yüz altmış beş grivna diyor Türk kahvaltısına. Yaklaşık ne yapıyor yüz altmış beş grivna? otuz lira yapıyor. Bardak çay beş liraymış. Glass Turkish Tea yüz miligram otuz bir grivna beş lira. Bardak çay beş liraymış. İşte Simit Sarayı'nda içiyormuşsunuz gibi. Ama kahvaltı bildiğin ateş ediyor. İki tane kızarmış yumurta. İşte sebze mebze falan, cheese, mis, menemen menemen. Her şey veriyorlar galiba, bilmiyorum. Sigara bile var. Bir paket Parliament Blue elli grivna. yüz grivnaya kokteyl var ya. Ucuz, uygun. Kime göre uygun bilmiyorum. Bana göre uygun değil. Ben fakirim. Öğrenciyim ama size göre uygun. on liraya Corona bira var. Corona Extra. Meksika'dan gelmiş. Bir de ekstra mı ekstra. Mozaik pasta var. otuz. Ha bir mozaik pastayı sevmedik ya. Yer misin yarısını? Neyse, mozaik pasta varsa bir de mozaik pasta alalım, gösterelim size. Вибачте, uh, do you have mosaic cake? Mosaic cake. Ти знаєш по-англійськи? Чуть-чуть трошки, добре, добре. Я знаю по-українськи трошки. Uh, I want, я хочу, хочу cake, cake, cake. Yok, burada değil, burada değil. Burada değil. Cake. Lan mozaik cake işte ya. Bisküvit cake. Ти маєш?
I can add.
Okay, добре, добре, я чекаю. No problem. If, if that you have, I want one. Okay? Добре. Tamam, anlaştık. İngilizce bilmiyor ama anlaştık. Çünkü menüden gösterdim. Çünkü beyin bedava.
Evet. yüz grivna çaya verdik. Mozaik pasta da otuz bir grivnaydı. Yani yaklaşık altı lira. altı lira mozaik pasta, on, yani yirmi bir lira hesap ödeyeceğiz yaklaşık. Bakalım mozaik pastayı tadalım. Nasılmış? Halamın mozaik pastası gibi miymiş? Tabii halamın mozaik pastası gibi olmadığı kesin ama biraz kuru ama güzel. Tamam abi, şimdi biraz yürüyelim içeri doğru. Bakalım ne var ne yok, ne güzel ne değil. Dobrý den. Dobrý den. Evet abi. Çalışanlara baktık. Burada böyle Aa, dondurma da varmış. Dondurmayı da çekeyim. Dobrý den. Evet, taze dondurmamız var. Şöyle Türkiye'den gelmiş ürünler falan var. Tamam abi. Şöyle. Her yeri göstereyim. Sonra bana niye göstermedin, niye yapmadın demesinler. Böyle likörler, içkiler, viskiler. Can see. Dobrý den. He, abi böyle pastalar, kekler falanlar filanlar. Baklava da var. Taze taze. Burada çocukları da düşünmüşler. Çocuklar için bir alan var. Böyle çocuk alanı. Göstereyim. Temizlik, hijyen konusunda da not vermek açısından böyle izin aldım girebilir miyim diye, sağ olsun verdiler. Görüyorsunuz tertemiz. Tertemiz. Bak. Sonra demeyin bana bak böyle pis falan, bak yerler, köşe bile temiz. Köşeler bile temiz.
Кава, Turkish кава.
Turkish kahve, okay. Aha. Gördüm gördüm. Dur şu fincanları göster. Okay, as you seen there's a bakmış. And that's okay. Дуже дякую. Добрий день, ти знаєш по-англійськи? Okay. May I try shisha? I have to go, but may I try? Okay, зачекайте, будь ласка, зачекайте, будь ласка. Oh, it's video for YouTube channel.
А, you видел?
Okay. I didn't have time, that's why I didn't order shisha, but now I find some beautiful girls and they let me try their shisha. So I will try and give point. <laughs> It's so strong. Okay, зачекайте, будь ласка.
Дуже дуже дякую.
Будь ласка.
Окей, зачекайте. Окей, добре. Okay, have a nice day. До побачення. Nargile gel. Nargile, nargile çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Buraya gelip nargile içeceğim. Zamanım olursa buraya gelip nargile içeceğim.